Ne o Nihat, nereye?
Kütüphaneye gidiyorum.
Peki ama geç kalma.
Hı? Arabanın anahtarını verebilir misin ablacığım?
Arabayı ne yapacaksın? İki adımlık yer. Hem yürümek iyidir. Yoksa başka bir yere mi gideceksin?
Başka yere mi? Yo, kütüphaneye gideceğim.
Geç kalma emi.
Hı hı.
Ah! Ah! Ay çok affedersiniz.
<laughs> Rica ederim, rica ederim.
Ah kabahat bende, özür dilerim. Ay hay Allah. Ah çok teşekkürler.
<laughs> Rica ederim, ben de dikkat.
Ah, ah. Tekrar teşekkür ederim. Tekrar özür dilerim. Kabahat bendeydi.
Rica ederim. <laughs> İyi günler.
Affedersiniz. Çok dalgınım da kusura bakmayın. İyi günler.
Önemli değil, iyi günler. Okuyucu. Arzu, Mehtap, Ebrar. Mehtap Ar. Abla. Ablacığım.
Evet Nihat.
Ben çıkıyorum.
Geç kalma Nihat.
Geç kalmam. Hoşça kal.
Yıldız Taksi buyurun.
Gündüz apartmana bir taksi lütfen, çok çabuk olsun.
Alo. Alo.
Mehtap Hanım'ı rica edeceğim.
Buyurun benim. Kimsin sen? Konuşsana be.
Özür dilerim Mehtap Hanım. Galiba sizi uyandırdım.
Uyumuyordum. Derdin ne? Söylesene.
Aramamın nedenini öğrenince çok sevineceksiniz.
Kısa kes tıraşı da ne söyleyeceksen söyle ya.
Şey, kayıp cüzdanınız bende. Sizi bu nedenle rahatsız ettim. Bağışlayın.
Cüzdanımı mı buldunuz? Harika. Kaçta getirebilirsiniz? İki iyi mi? İyi, iki de bekliyorum.
Bir dakika. Geliyoruz. Evet.
Merhaba. Mehtap Hanım siz misiniz?
Evet.
Ee, kayıp cüzdanınızı getirmiştim.
Ah, çok mersi, çok teşekkür ederim. İçeri geçmez misiniz? Lütfen buyurun. <laughs> Şöyle buyurun.
Rahatsız etmiş olmayayım.
Aa, ne demek, rica ederim. Şöyle buyurun. <laughs> Kıyafetim için lütfen kusura bakmayın beyefendi. Size çay vereyim mi?
Ee,
<laughs> Yeni demledim ama.
bütün manyaklar da beni buluyor be.
Beyefendi.
Teşekkür ederim.
Afiyet şeker olsun.
Siz, siz dansöz müsünüz?
Ay herhalde. Yoksa siz beni tanımıyor musunuz? Aşk olsun.
Ben, ben mi?
Aman boş ver be, o kadar meşhur biri değilim ki zaten. İdare edip gidiyoruz işte. Ay otursana şekerim, kaldın ayakta. Gel. <laughs> Ay dün akşam hüviyetim yok diye az daha polislerle başım derde giriyordu. Sana cidden minnettarım şekerim. Hı?
Hı?
Hı? Hmm. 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 Size olan borcumu nasıl ödeyeceğimi bilemiyorum. Hmm.
Uyan! Aman Allah! Hayır! Hayır!
Oh. Bu da mı gelecekti başımıza?